Akıl mantık almayan bir şeyler yani. Akıl mantık almayan. Ne diyor üçüncü halife için? Kur'an-ı Kerim'i bir rikatta şey ederdi, hatmederdi. Peki, şöyle söyleyelim. Doğrudur diyelim. Farz-ı misal doğrudur. Bir rikatta. Diyelim ki birinci rikatta. Diyelim ki sabah namazında başladı. Kaç saat sürüyor bir Kur'an-ı Kerim'i okumak? Arapçası güzel olan, yani üçüncü halife gibi değil, şey, Arapçadan hiçbir fikri bilgisi olmayan, Arapçayı güzel okuyan kaç? Benim tahminim sekiz saatte. Hiç durmadan. Hiç aralık vermeden benim tahminim sekiz saat sürer en az. Benim tahminim. Peki diyelim ki sizin üçüncü halifeniz birinci rikatta okudu bunu. Değil mi? Birinci rikatta. Diyelim ki sekiz saatte okudu. <laughs> Ya bakın, ya budur sabah namazının vakti geçti, sevabı kalmadı. Öğlen namazı girdi. Yani ya akıl mantık almayan bir şeyler söylüyorsunuz ya. Bari insanlarla dalga geçmeyin ya. Yani bu kadar da olmaz yani.